Dışişleri Bakanlığı Batı ve Orta Afrika Genel Müdürü Büyükelçi Nur Sağman, Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde bir araya geldiği öğrencilere Türkiye-Afrika ilişkilerini anlattı. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz Türkiye Cumhuriyeti Tarihi Anabilim Dalı tarafından düzenlenen Afrika ve Türkiye-Afrika İlişkileri Konferansı Farabi Salonu'nda Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, fakülte yöneticileri, akademisyenler ve öğrencilerin katılımıyla gerçekleştirildi. Büyükelçi Sağman konferansta Türkiye'nin Afrika ülkeleriyle geliştirdiği çok boyutlu işbirliklerinden Afrika ülkelerinin Türkiye'ye bakışına kadar pek çok konuda değerlendirmelerde bulundu. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar da konuşmasında Büyükelçi Nur Sağman'ın Afrika'ya olan ilgisini ve bilgisini yakından takip ettiğini söyledi. Türkiye'nin Afrika ülkelerine son derece samimi yaklaştığını ve karşılıksız yatırımlar yaptığını belirten Ünüvar, Afrika ülkelerinin de Türkiye'ye karşı inanılmaz bir sevgi beslediğini ifade etti. Rektör Ünüvar hem Türkiye'nin hem de Ankara Üniversitesi'nin Afrika ile ilgili çok yoğun çalışmalar yapması gerektiğini kaydetti. Program soru cevap bölümünün ardından hediye takdimi ve anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.